Atatürk'ün yaşamındaki kronolojik olaylar. 1881 Mustafa'nın Selanik'te dünyaya gelmesi. 1893 Mustafa Selanik'teki askeri hazırlık okuluna başlar ve burada öğretmeni tarafından kendisine ikinci ismi Kemal verilir. 1895 Mustafa Kemal Manastır'daki askeri liseye başlar. 1899 Mustafa Kemal İstanbul'da Harbiye'nin hazırlık sınıfına başlar. 1902 Mustafa Kemal Harbiye'den mezun olur ve buradan sonra Harp Akademisi'ne devam eder. 11 Ocak 1905 Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olur ve Şam'da bulunan 5. Ordu'da görev almak üzere Şam'a gönderilir. Ekim 1906 Mustafa Kemal ve arkadaşları Şam'da Vatan ve Hürriyet adıyla gizli bir dernek kururlar. Eylül 1907 Mustafa Kemal 3. Ordu'ya tayin edilir ve Selanik'e gönderilir. 13 Eylül 1911 Mustafa Kemal İstanbul'daki Genelkurmay'a tayin edilir. 9 Ocak 1912 Mustafa Kemal Libya'daki Tobruk taarruzunu başarılı bir şekilde yönetir. 25 Kasım 1912 Mustafa Kemal Harekat Başkanı olarak Akdeniz Boğazları Özel Kuvvetlerine atanır. 27 Ekim 1913 Mustafa Kemal Sofya'ya askeri ateşe olarak atanır. 25 Nisan 1915 İttifak Devletleri Arıburnu'na çıkarma yaparlar ve Mustafa Kemal tümeni ile ilerlemelerini durdurur. 9 Ağustos 1915 Mustafa Kemal Anafartalar Grup Kumandanlığı'na getirilir. 1 Nisan 1916 Mustafa Kemal Tuğgeneralliğe terfi eder.
6-7 Ağustos 1916 Mustafa Kemal Bitlis ve Muş'u düşmandan geri alır. 31 Ekim 1918 Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Kumandanı olur. 30 Nisan 1919 Mustafa Kemal Erzurum'da bulunan 9. Ordu'ya geniş yetkilerle müfettiş olarak atanır. 16 Mayıs 1919 Mustafa Kemal İstanbul'dan ayrılır. 19 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Samsun'a ayak basar. 8 Temmuz 1919 Mustafa Kemal gerek 3. Ordu Müfettişliği görevinden gerekse ordudan istifa eder. 23 Temmuz 1919 Mustafa Kemal Erzurum Kongresi Başkanlığı'na getirilir. 4 Eylül 1919 Mustafa Kemal Sivas Kongresi Başkanlığı'na getirilir. 27 Aralık 1919 Mustafa Kemal icra heyetiyle Ankara'ya gelir. 23 Nisan 1920 Mustafa Kemal Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açar. 11 Mayıs 1920 Mustafa Kemal İstanbul Hükümeti tarafından ölüme mahkum edilir. 5 Ağustos 1921 Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi tarafından başkumandan olarak atanır. 23 Ağustos 1921 Türk birliklerinin Mustafa Kemal tarafından yönetildiği Sakarya Savaşı başlar. 19 Eylül 1921 Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesiyle Gazi unvanını verir. 26 Ağustos 1922 Gazi Mustafa Kemal Büyük Taarruz'u Kocatepe'den yönetmeye başlar. 30 Ağustos 1922 Gazi Mustafa Kemal Paşa Dumlupınar Savaşı'nı kazanır. 10 Eylül 1922 Gazi Mustafa Kemal İzmir'e girer. 1 Kasım 1922 Büyük Millet Meclisi Gazi Mustafa Kemal hilafetinin kaldırılması yönündeki önerisini kabul eder. 14 Ocak 1923 Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım İzmir'de vefat eder. 29 Ekim 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edilmesi ve Gazi Mustafa Kemal'in ilk Cumhurbaşkanı seçilmesi. 24 Ağustos 1924 Gazi Mustafa Kemal İstanbul Sarayburnu'nda ilk kez şapka giyer. 9 Ağustos 1928 Gazi Mustafa Kemal Sarayburnu'nda yeni Türk alfabesiyle ilgili konuşma yapar. 12 Nisan 1931 Gazi Mustafa Kemal Türk Tarih Kurumu'nu kurar. 12 Temmuz 1932 Gazi Mustafa Kemal Türk Dil Kurumu'nu kurar. 16 Haziran 1934 Büyük Millet Meclisi bir yasa geçirerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk soyadını verme kararı alır. 10 Kasım 1938 Atatürk vefat eder.